Özellikle hani mavi bar ve kırmızı barlarla ilgili konular, sentiment puanıyla bunun desteklenmesi, hani bunları hep anlatıyoruz ama e, bazı durumlar gerçekten emir verilerinde çok karışık sinyaller veriyorlar ve bu karışık sinyaller kafa karıştırıcı e, şeyler yaratıyor. Bazı hisselerde daha fazlaydı. Bu biraz daha bizi kendimizi netleştirecek bir alan oldu. Bu yüzden ben bunu çok e, beğenerek e, birleştirdim aslında. E, mesela bana beklemem gerektiğini de söylüyor. Yani her zaman o hissede bir aksiyon almak zorunda değilim. Gerçi bunu ben bir şekilde tarif ediyordum. Hani mesela Enka'nın şu bölgesi için e, işte kırmızı barlar, mavi barlar, mavi barlar, kırmızı barlar, hani fiyat hareket etmiyor. Tam bir kakafoni var aslında bu tarafta ama o kakafoniyi de bir şekilde anlatıyordum ama insight olarak, yani bir görü olarak anlatabiliyordum. Şu anda bunu e, net bir şekilde başka bir şeyle de bütünleşik olarak anlatabiliyor noktasına geldim. Şimdi bir onun ne demek istediğimi söyleyeyim. Mesela burada kısalan kırmızı barlar var, fiyat çekiliyor, mavi barlara geçiş yapıyor. Ama fark ettiyseniz fiyat hareketi düzenli olarak sarının altında kalıyor. Yani burası inatla bir bekleme bölgesi olarak kalmaya devam ediyor. Yani şu bölgenin tamamı. Yani Enka için bu bölgede herhangi bir aksiyon alınmaması gerektiğini net bir şekilde söylüyor aslında bize. Üçüncü teyit noktası dediğim şey bu. Bakın fiyat çekiliyor ve bu barların bir aksiyon alınması için doğru yer olmadığını bize söylüyor. Nerede aksiyon alabiliyoruz? Burada aksiyon alıyoruz şu bölgede. Ve nerede aksiyon alıyoruz? Burada aksiyon alıyoruz şu bölgede. İki tane aksiyon bölgesi var. Yani bizim için e, bu anlamda e, gereksiz hamleleri, gereksiz işlemleri de çok fazla azaltan bir avantaj sunuyor olduğunu e, söyleyebilirim. E, bu, bu anlamda güzel bir örnek oldu. Bir de bir örnek daha vardı. Bugün gördüklerimden bir tanesiydi. Şunu kapatayım. Heh. Mesela bugün biraz önce söylediğim noktalardan bir tanesi mesela burada çok güzel bir örnek olarak ortaya çıkıyor. Enerjisi örneğinde. Mesela burada başlayan bir harekete dahil olduk. Şurada başlayan bir harekete dahil olduk. Kırmızı barların küçülmesiyle birlikte mavilere olan geçişlerle ve S T P'nin üzerine atmamızla başlayan bir harekete dahil olduk Enerjisa'da. Sonra harekette şuradan koktuk kaçtık. Yani şimdi ben normal olarak bir yayın yapıyor olsaydım şunu söyleyecektim. Diyecektim ki mavi barlar kısalmaya başladı. Muhtemelen sentiment puanında yanlış hatırlamıyorsam periyoda ufak bir çekilmeye uğruyor. Sentiment puanı çekildi.
Evet.
Biz bu pozisyondan ufak ufak uzayalım diyecektim. Yani bundan bu yayından önceki yayınlarımda söyleyeceğim şey bu olacaktı. Şimdi ise başka bir şey söylüyorum. Ee, Ne diyorum? Sentiment puanı evet çekiliyor. Mavi barlar evet kısalıyor. Ama biz S T P tarafından da bir teyit alalım. Yani bu taraftan da bir teyit alalım. Üçüncü teyidimizle birlikte pozisyonumuzu kapatalım. Burada ne diyor? Bu pozisyonu şu anda kapatman anlamsız diyor ve devam ettiriyor. Yani aslında e, bu anlamda hem gereksiz bir sürü e, işlemi de hayatımızdan çıkarma e, vasıtası ve nerede pozisyonu kapatalım, nerede pozisyon açalım, bu mavi barlarla birlikte nasıl gidelim gibi ya da bu kırmızı barlar çoğalıyor ne yapalım, sentiment puan düşüyor da yükseliyor ne yapalımı bir araya getiren güzel bir özellik oldu. E, bunları zaten yayınlarımızda daha çok, daha uzun uzun e, anlatacağız. E, onu söyleyebilirim e, herkese.
Tümay, Teknosa sorusu gelmiş.
E,
Teknosa'ya bakabilir miyiz hızlısından?
Kim Barış mı sormuş? Sorar.
Evet.
Hiç, hiç kaçırmaz. Buraya geldim, gelmiştim burada sorsaydım diye. <laughs> Diye cevaplamayacağım onu. <laughs>
Bu arada soru geldi. Evet, Kaşif'te yer alacak. Kaşif'te de filtre olarak bunu ekleyeceğiz. Ee, basic paket dahil bir Mayıs'tan itibaren bu gelecek. Yani evet, bugüne kadar biz fiyat kullanmadan aslında bir şeyler e, yapılabileceğini anlattık. Fiyatı eklediğimiz noktada da aslında bunu en iyi nasıl kullanırız o şekilde ekledik. Yani bunu özellikle üstüne basarak söylemek istiyorum. Fiyatı en iyi bu şekilde kullanabilirsiniz. Daha iyisini kullanamazsınız. Bunu bir daha üstüne basa basa söylemek istedim.